Farkındalık geçmişte ve gelecekte olamaz. Farkındalık sadece şimdiyi bilir. Farkındalık geçmiş nedir bilmez. Onun sadece tek bir zamanı vardır, o da şimdiki zamandır. Farkında ol ve sen şimdinin daha çok tadını çıkartmaya başladıkça, şimdinin içinde olmanın saadetini hissetmeye başladıkça, herkesin yapmaya devam edip durduğu şu aptalca şeyi bırakacaksın, geçmişe gidip durmayı bırakacaksın, unutmak ve bağışlamak zorunda kalmayacaksın. O basitçe kendiliğinden ortadan kayboluverecek. Şaşıracaksın. Nereye gitmiştir? Ve bir kez geçmiş artık mevcut değilse gelecek de yok olur. Çünkü gelecek sadece geçmişin bir yansımasıdır. Geçmişten ve gelecekten özgür olmak, özgürlüğü ilk defa tatmak demektir. Ve bu deneyimde kişi bütün, sağlıklı hale gelirse tüm yaralar iyileşir. Ansızın artık hiçbir yara yoktur. Çok derin bir iyi olma hali içinden yükselir. Bu iyi olma hali dönüşümün başlangıcıdır. Osho.